Futbolcu olup hiç futbol oynamayan adamı duydunuz mu? Bisiklet sürerken gelin size anlatayım. Carlos Henrique Raposo, yani bilinen adıyla Carlos Kaiser. Carlos 24 yılda tam 9 takımla sözleşme imzaladı. Ama hiçbiriyle maça dahi çıkmadı. Bu nasıl mı oldu? Kaiser'in hikayesi 16 yaşında eğlencesine çıktığı antrenmanda ortamı ve maaşları beğenmesiyle başlıyor. Fakat onun futbolla hiçbir alakası yoktu. O da kıvrak zekasını kullanarak tam 24 yıl sürecek kariyerinin startını verdi. Carlos'un taktiği her yeni takıma transfer olduğunda sakatlık numarası yapmasıydı. Sakatlık numaraları yapar, sakatlığı bittiğinde de ya annesi ölür, ya babası ölür ya da dayısı vefat ederdi. Bu sayede hiç sahaya çıkmadan para kazanırdı. Antrenmanlarda toplu antrenmanlara katılmaz, düz koşu yapar ve gazetecilerle anlaşıp onlara para vererek kendisini yüceltmesini isterdi. Flamengo, Fluminense ve Botafogo gibi kulüplerle sözleşme imzaladı. Eski futbolcularla kurduğu dostluklar, verilen rüşvetler başkanları ikna etmiş belli ki. Peki sizce Kaiser bir efsane mi yoksa bir dolandırıcı mı?